Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım Unutma beni, unutama beni Gözünden damlayamayan gözyaşım unutma beni Unutama beni Gölgem gibi adım adım her solukta benim adım Ben nasıl ki unutmadım Sen de unutma unutma beni sen de unutma beni unutma beni bitmek bilmez kap karanlık geceler boyunca unutma beni Unutma beni, ayrılığın acısını kalbinde doyunca unutma beni, unutma.